Şimdi bir designer var ama o sırada yazılımcılar boş duruyor olmaması lazım.
Hı hı. Evet.
O gelişim nasıl oluyor? Yani ilk tasarıma sıfırdan başladığında biraz bekleme süreci var diye tahmin ediyorum.
Çok güzel soru. Orada da olabildiğince agile ilerlemeye çalışıyoruz. İşte haftalık sprintler koşanlar var, iki haftalık sprint koşanlar var.
Evet.
Birebir onlara adapte olmaya çalışıyoruz.
Ama birinci hafta daha sıfır başlıyoruz daha, yani ilk ne yapacağımıza karar vereceğiz.
Evet.
Henüz daha yazılımcıların işi yok değil mi o sırada?
Tam öyle çalışmıyor. Onu da bir şekilde onu da bir şekilde çözdük.
İşte nasıl nasıl olabilir?
Eee, şeyden bahsettim ya.
Bu bu arada benim söylediklerim, yani ben alacağım cevabı az çok tahmin ediyorum. Şeytanın avukatlığı biraz şey, piyasada yaşandığını bildiğim şeyleri soruyorum, sormaya çalışıyorum yani çünkü.
Güzel, güzel. Kesinlikle. E, kimsenin tahammülü yok zaten bu bu kadar bekletmeye yazılım ekibini.
Aynen.
Hem maliyetten do dolayı.
Aynen. Ya nasıl bir yerden sonra tasarımcının boş kalması hoş değilse <laughs> tasarımı beklerken yazılımcıların oturması daha da hoş değil.
Evet.
Çünkü maliyeti daha da yüksek oluyor yazılım ekibinin.
Normalde süreçler şey diye ilerler. Bir tasarımcı akışların üzerinde çalışır, eee, wireframe'i çıkartır, sonrasında arayüz tasarımına geçer, her şey tamamlanır, ondan sonra handover kısmı başlar.
Hı hı. Evet.
Şimdi biz tam tersini yapıyoruz. Süreçleri ilk baştan yazılım ekibini da eee, dâhil ediyoruz. Bahsetmiştim ya, benchmark aşamasında analiz ediyoruz, akışları çıkartıyoruz, M V P'yi netleştiriyoruz. Eee, wireframe aşamasına geçtiğimiz zaman her şey high fidelity bir şekilde çıkartılıyor. Gerçek user senaryolar üzerinden her şeyi çıkartıyoruz, prototip hâline getiriyoruz, hata error mesajlarını çıkartıyoruz, eee, öngöremediğimiz edge case'ler olabiliyor, onları ortaya koyuyoruz ve bir yazılım ekibinden bir developer bu tasarımlara baktığı zaman atıyorum, eee, yemek sepeti tarzı bir uygulama tasarlarken karta tıklayınca modal mı çıkmalı, tam eee, full page ekrana mı gitmeli?
Ha, direkt. Hepsini görüyor yani.
Bunların hepsini görüyor. Tek kalan şey arayüz kısmı kalıyor. İşte tipografi, ikon kütüphanesi, buton secondary yapıları. Development ekibi için engelleyen bir şey değil.
Development'ı engelleyen bir şey değil o. Kodlamaya başlayabilir.
Bunun altyapısını ku- kurabilirler, kodlamaya başlayabilirler. Eee, en son gelecek şey de design system yapısı oluyor. Böylece paralelde parça parça da vermeye başlıyoruz. Bir yandan da wireframe kısmından, eee, şey yapmaya başlıyorlar, altyapısını kurmaya.
Keşke on sene önce tanışsaymışız.
Evet.
<laughs> Biz bu dediğiniz yönteme son üç ay mı dört ay önce mi bir projeye başladık.
<chuckles>
<laughs> Bu, bu dediğinizi anca yapabildik yani.
Abi on sene önce ben ben de bilmiyordum valla.
on beş senede fail yani. <laughs>
Yani gerçekten deneyimlerden yola çıkarak öğreniyorsun bu tarz şeyleri, fail ettim.
Tam olarak birebir dediğinizi yaptık yani. Hani önce bir şey ama yazılımcı da işin içinde yorumlar yapıyor falan. Bunu şöyle yaparsak zor olur, böyle yaparsak falan.
Evet. A, çok kritik abi. O development ekibinin en başta yapmış olduğu yorumlar efsane kritik.
Çok çok. Bir de şey oluyor zaten, development ekibi baştan dahil olmazsa bir aidiyet hissetmiyor. Orada şey gibi oluyor, sanki arada bir bariyer varmış gibi oluyor.
Evet.
Onlar tasarımcılar, bana bir şey verdiler.
Evet.
Bana hatta biraz da alıngansa ya da kültür biraz bozuksa bana e, tasarım dayatıyorlar.
Evet.
İşte bu kodlanır mı? İşte ya da daha kötüsü var, bazen developer'da biraz estetik şey varsa, algısı varsa karışıyor. Bu güzel olmamış falan.
Evet.
<laughs> Ya böyle birbirlerine giriyorlar. Yani yaşanmış şeyler bunlar.
<chuckles> Aynen, aynen öyle.
Herkes de yaşıyor.
Ya, ö öyle bir noktaya geldi ki tam da dediğinin üstüne BluTV'de çalışırken development ekibini artık bize E, ekipler o kadar ayrıştı ki müşteri olarak görüyordu.
O yüzden güzel bir şey.
Müşteri şunu paylaştı, müşteri şunu şöyle talebi geldi.
O! Kelimelere yansımış.
Eee, çok kötü bir algı yani.
Evet, evet. O evet, onu yani korumak lazım. Kültür de ilginç bir şey. Eee, düzeltmesi kolay değil yani.
Ya bu Evet, aynen öyle.
Hiç bozmamak lazım.
En baştan bunu kurgulayabiliyor olmak lazım ki yurt dışında oldukça kullanılan bir konsept. Hani Spotify'ın belki squad ekibi yapısını bili duymuşsundur. Eee, küçük küçük, küçük küçük squad ekipleri kuruyorlar.
Ne ben duymuş olabilirim de evet.
Hepsine high level'dan bir görevler veriyorlar. İşte atıyorum bu ay engagement'ı Görev tim.
Squad bu arada görev tim yani as askeri tim gibi bir anlama geliyor.
Askeri tim, aynen. Ve bu askeri tim içerisinde bir tane front-end developer, bir tane back-end developer, bir tane de mobil, eee, şey, işte iOS, Android developer var. Eee, P M var, bir tane de U X var. Bu kadar. Küçük squad ekipleri ve, eee, bu ekiplere işte engagement'ı yüzde üç nokta beş arttır atıyorum.
Görevi veriyor.
Görevi veriyor.
Sahaya.
Ne yaparsan yap. Ben
Tam askeri tim işte. Git El-Kaide liderini indir gel diyor.
Aynen, aynen öyle.
<laughs> Onlar ne yaparsa yapacak.
Aynen öyle abi. Yani hiçbir şey söylemiyor. Sen şunu düzelt, şunu şöyle yap, butonu daha büyük yap.
Hı hı.
Hani U X on sene yokken pazarlama ekibinden bu tarz yorumlar alırdık.
Evet.
Rengini değiştir gibi. Onlar kendi aralarında
Doğru, hakikaten U X lafı yokken öyleydi.
Evet.
Pazarlamacı karar veriyordu.
Pazarlama pazarlamacı karar veriyordu.
Evet.
Onlar kendi içerisinde, eee, bu kararları alıp onun üzerine ilerliyorlardı. O başarıyı elde etmeye çalışıyorlar. Böylece task bazlı değil, hedef bazlı ilerliyordu işler.
Hedef bazlı ve takım olarak ilerliyor.
Takım olarak.
Çok iyi.
Evet.
Şey, e, bir tane e, yazılım ekipleri nasıl kurulmalı ile ilgili bir kitap var. Yani seni muhtemelen ilgilendirmez, tasarım değil çok ama yani yöneticiler için söylüyorum.
Hı hı.
Team Topologies olması lazım. Orada da birebir bunu anlatıyordu. Yani her takım işte iki pizza kutusu esprisi de vardır. Yani değişik varyasyonları var bunun yani.
Evet, evet.
Kitapta koca kitap şeyi anlatıyor. Yani yazılım ürünü üreten e, takımların böyle küçük olması lazım ve takım içerisinde her şeyin çözülebiliyor olması lazım.
Evet.
Tasarımı etkileyen bir kod yazılıyorsa tasarımcı da o takımda olacak.
Hı hı.
Atıyorum database takımı da olabilir. Yani bir modülü geliştirecek. Sadece developerlardan oluşan bir takım da olabilir. Ama şey de olabilir. Bu squad lafı güzelmiş ama hani e, team yani. Hani team yaratıyorsun.
Evet.
Böyle bir görev timi yaratıyorsun. <laughs>
Türkiye'de çok uygulanan, eee, bir yapı değil maalesef daha henüz. Ya, biz BluTV'de aslında bunu bir şekilde kurmaya çalıştık. Eee, zar zor ve başardık da ama bunun eğitimi öncesinden verilmedi mi, bu süreçte iyice anlatılmadı mı maalesef uygula uygulanamıyor şirketlerde.
e, ya bence bu şeylerin yani çalışanların, ekiptekilerin yanlışı değil diye düşünüyorum.
Değil.
Yani yönetici de karışıyor çünkü. Şimdi sen bir time görev verdin mi ona da artık karışmaman lazım ya.
Evet.
Yani o iki taraflı bir şey yani.
Böyle squad ekibi kurulsa bile yönetim seviyesinde insanların karışmaması gibi.
Evet yani o gidecek tasarıma karışacak gene yani. Türkiye'de olacağı bu yani.
Evet, ö ö founder'lar, girişimciler olsun imkânı yok.
O yanlış. Ha evet yani halbuki görevi vermişsin. Ondan sonra bakacaksın ne güzel yapıyor çocuklar deyip susacaksın yani.
Evet. Evet.
Yani öyle olması lazım. Bir de o zaman son e, Arada bahsettik kaldı. M V P, ideal M V P nedir? Bunu gerçekten herkes farklı tanımlıyor. Sence ideal M V P nerede kesilir? O çizgiyi nereye çizeceğiz?
Ya şöyle bir şey, eee, M V P herkes, ben dahil eskiden şey düşünüyorduk işte minimum seviyede, minimum maliyetle bir an evvel ürünü çıkalım, kullanıcı karşısına koyalım ve ondan feedback toplamaya çalışalım. Ama bir takım özellikleri çıkardığımız zaman kritik olan özellikleri hiçbir anlam ifade etmiyorsa kullanıcıya hem kirli bir data oluşuyor hem yeteri kadar feedback alamıyoruz kullanıcıdan ve kullanıcının hayatında bir katma değer sağlayamıyoruz. O yüzden M V P belirlerken olabildiğince araştırma yapmak, rekabete bakmak, onların eksikliklerini, kuvvetli oldukları alanlara bakmak oldukça, eee, önemli oluyor. Ya orada, emm, ürün odaklı kişilerle bu tip kararları vermek oldukça kritik.
Yani M V P'nin minimumunu böyle en minimumunun minimumu olarak yorumlamamak lazım.
Evet.
Çünkü çok yalın bir şey çıkarırsak da bu sefer aldığımız feedback anlamsız olacak. Öyle mi?
Evet, yani o katma değeri sağlayamıyorsak, o kullanıcının hayatında bir değişiklik yapamıyorsak hiçbir anlamı kalmıyor M V P'nin.
Bir başka bir ekipten birisiyle bir bölümümüzde M V P'yi şey diye tanımlamıştı. O çok hoşuma gitmişti. Katılır mısın bilmiyorum, onu söyleyeyim. Yani functionality'de ne derler? Requirement'larda minimum değil. Yani özellikler olsun ama özellikler minimum olsun.
Hı hı. Evet, evet.
Mesela login var, authentication olmayı versin falan gibi. Hani kullanıcı aldığında eksik hissetmesin özelliklerde ama arkada teknik eksik olabilir, data kötü tutuluyor olabilir. Hani anlatabildim mi? Böyle bir, öyle bir tanım yapmıştı.
Tabii, tabii. Çok güzel ifade etmiş bence, katılıyorum.
Güzel, güzel bir tanımdı. Okey. Sen de benzer bir şey düşünüyorsun yani.
Çünkü biz de her yeni bir feature eklerken, eee, oldukça farklı fikirler ortaya çıkıyor. Benchmark'lara baktığın zaman da muhteşem fikirler var. Ama arkadaşlar hani biz bunun bu özelliği en basit bir seviyede yapalım. Bakalım kullanılacak mı, tutulacak mı? Ondan sonra şey yaparız. Devamını getiririz. Ki ama devamını getirmek de zor oluyor. Hiçbir zaman ona zaman ayıramıyorsun. Başka task'lar araya giriyor.
<laughs> O ona girersek zaten iki saat konuşuruz yani ama.
O da tartışılır. <chuckles> Kes